Xrocg Gaming Gator M172 siyah ve beyaz RGB ledli oyuncu masamızın kurulumunu tamamladık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet şık, sade ve güzel bir oyuncu masası. Masamızın kurulumu yarım saat civarı sürmekte. Kurulumu kitapçığına bakarak yapabilirsiniz. Toplam 4 adet, 2 adet önde ve 2 adet arkada RGB şerit ledimiz mevcut. Ve bir adaptöre bağlı. Adaptör güç girişini prizden alıyoruz arkadaşlar. RGB'leri aydınlatmamız için. Masamızın yüzeyi mat siyah boyayla kaplı. Suntadan yapılmış. Çok üst düzey bir kalite yok ama kullanımına göre gayet güzel. Parmak izi tutuyor. Tutmasaydı daha iyi olurdu tabii ki de. Kumandamızdan istediğiniz şekilde RGB'sini aydınlatabiliyorsunuz. Kulaklık askılığımız mevcut arkadaşlar. Sol tarafta. Sağ tarafta ise bardaklığımız mevcut. Bardak koyabilirsiniz. Alt taraftan sökülüp takılabiliyor. Arka tarafta kablo gizleme alanı mevcut. RGB ledlerimizi de buraya takabiliriz. Alt tarafa da konumlandırabiliriz arkadaşlar. Firmanın oyuncu simgesi mevcut. Gayet şık, güzel, metal kaliteli. Fiyatına göre alabileceğiniz çift monitör kurulumunda ve oyunculara yönelik kullanabileceğiniz güzel bir masa. Kesinlikle tavsiye ederim. 5-6 gündür kullanıyorum. Çok memnunum. İnceleme videosunun altına ürünün satış linkini ekledim. Dileyen kardeşlerimiz oradan satın alabilir. 2000-2200 TL civarı satılıyor bu masa. Fiyatına göre önereceğim bir masa. Gayet şık, kaliteli, güzel bir masa. Masamızın yerden yüksekliği 75 santim. Uzunluğu 175 santim arkadaşlar. Bu demek oluyor ki çift monitör kurulumu yapabilirsiniz. Özellikle oyun yayıncıları için önerebileceğim bir oyuncu masası.
Arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.